Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir tığ işi modeliyle yine beraberiz. Bu çok şık çift yönlü tığ modelini size anlatmak istiyorum. Hemen yine başlayalım. Önce istediğimiz ölçüde zincir çekiyoruz. Artı 3 zincir fazla örelim. O bizim birinci trabzanımız olacak. Dördüncü ilmeğe batıyoruz ve toplamda 4 trabzan işliyoruz. 3 ve 4. Sonrasında 2 zincir örelim. 1, 2 ve 3. ilmeğe batalım. 1, 2, 3. 3'e batıyoruz ve tekrar 4 trabzan örüyoruz. Bu sırayı bu şekilde bitirelim. 4 trabzan, 2 zincir çekiyoruz ve 4. ilmeğimize batıyoruz. Bu şekilde bitireceğiz. Yakından bir göstereyim. Son trabzanlarımızı örelim. 1, 2, 3 ve 4. Evet, bu sırayı bu şekilde bitirdik. Aslında çok kolay. Diğer ipimizi hazırlıyoruz. Önceki sıramızın tam tersinden, tam şu noktadan batıyoruz ve diğer ipimizi takıyoruz. Yani önceki sıramızın tam ters yönünden ipimizi takacağız ve 3 zincir atalım. Bu zincir bizim trabzanımızın hemen hemen boyunda. Evet, 2 artı 2 zincir çekiyoruz. İpimizi dolayalım. Bir sonraki deliğe batalım ve trabzan örelim. Bir trabzan örüyoruz. 2 zincir çekiyoruz ve aynı deliğe batarak bir trabzan daha öreceğiz. Bu şekilde üçgen yapıyoruz. 2 zincir çektik. Bir sonraki deliğe batalım.
Bir trabzan örüyoruz. 2 zincir, yine bir trabzan, aynı deliğe batıyoruz ve üçgen şekli veriyoruz. Şu şekilde yakından göstereyim. Evet, bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. 2 zincir, bir sonraki deliğe batalım. 2 zincir ve yine aynı deliğe batıyoruz ve trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Sıramızı bitirirken 5 zincir yapıyoruz ve bir önceki sıranın tam üst köşesine batıyoruz ve bir trabzan öreceğiz. Evet, bu şekilde göstereyim. Soldan sağa ve sağdan sola ikinci sıramız bu şekilde bitiriyoruz. Bir sonraki aşama ise ekranda gördüğünüz gibi katlayalım. İki ip rengimizi de katlıyoruz. Şu şekilde. Biraz önce gösterdiğim gibi birleştiriyoruz. Üçüncü zincire batalım ve 5 zincir örelim. 2, 3, 4, 5. Bir sonraki deliğe batıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken hemen arkasındaki, evet, şu deliğe batacağız ve arkasındaki üçgene batacağız. Şu şekilde 4 trabzan örelim. 1, 2, 3 ve 4. Yine 2 zincir yapacağız. 1, 2. Bir daha göstereyim. Yakından görelim. Evet. Şu şekilde üçgenlere batıyoruz. Şu üçgenlere 4 trabzan öreceğiz. 2 zincir yapıyoruz ve aynı şekilde diğer deliğe batacağız. Bu şekilde bu sıramız bitecek.
Son trabzanlarımızı örelim. Burada göstermek istediğim, başta yaptığımız gibi iki sırayı birleştirmeyeceğiz. Sadece gri ipimizle biteceğiz. Evet, son trabzanımızı da örelim. Sonra iki zincir yapalım. 1, 2 trabzanla gri ipimizin üzerinde bitiyoruz. Evet. Şöyle bir göstereyim. Evet, çevirelim. Ve turuncu ipimizle devam ediyoruz. Aynı şekilde 2, 3, 4 ve 5. Evet, dolayalım ve aynı deliğe, hemen sonraki turuncu deliğe batıyoruz. Bir trabzan yapalım. 2 zincir örüyoruz ve tekrar aynı deliğe batıyoruz. Bir üçgen yapıyoruz. Daha önceki sırada olduğu gibi. Bakın, sadece turuncu iple çalışıyoruz. 1, 2, bir sonraki turuncu ipe batacağız. Aralardaki turuncu iplere batıyoruz. 1, 2 zincir ve aynı yere batıyoruz ve trabzanımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde üçgenlerimizi bir sonraki sıramızda oluşturalım. 2 zincir, bir sonraki turuncu ipe batalım. Evet, bu arada gri ipimiz duruyor. Şu an onunla çalışmıyoruz. 2 zincir, bir üçgen daha oluşturuyoruz. Bu şekilde bu sırayı bitirelim. Bakın şu şekilde. Sonra bir sonraki sırada ikisini birleştireceğiz. Modelimiz oluşmaya başladı. Bir sıra turuncu ile üçgen oluşturuyoruz. Diğer sıra ise birleştiriyoruz ve gri ipimizle 4 trabzan yapıyoruz. 2 zincir ve o şekilde devam ediyoruz.
Ölçülerimize göre bu şekilde devam ediyoruz. Evet, çevirelim. Gri ipimizle devam edeceğiz. Bu kez iki ipimizi birleştiriyoruz. Trabzanlarımızı bu kez turuncu yönümüzden yapacağız. Evet, yine birleştirdik. Üçgenlerden batıyoruz. 4 trabzan, 2 zincir olmak üzere devam ediyoruz. Ölçümüze göre bu şekilde devam edelim. Ben bu sırayı bitireceğim. Sonra birkaç sıra öreceğim ve tekrar döneceğim. Evet, çok şık çift yönlü battaniye veya yelek modellerinde kullanılabilir. Evet, şöyle bir göstereyim. Hatta turuncu ipimle devam edeceğim. Evet. Evet, bu şekilde örneğimiz devam ediyor. Deneyecek olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.